Bilinen bu sunucuya veda ediyoruz kardeşim. Buraya ne olmuş lan? Oğlum burası kimin evi? Bismillah. Oğlum cami mi yaptınız? Pardon, yapamadınız. Oğlum bu camiye giriş yok. Kanka yapamamışsınız ki. Baksana. Şeyi yok bu Aleykümselam kanka, hoş geldin. Kanka bu caminin şeyi yok. Bir dakika ya, benim oyun sesi kısık. Kapatmıştım geçen gün. Onu bir yüzde elliye getirsem tamam. Belli kanka, daha bitmemiş. Bak burada mihrap yok, üst kat yok. Kanka burayı bitir. Da gerek yok bence buraya. Bir dahaki sunucuya yaparız onu. Bakayım. Vallahi minareler oğlum. Kasap Hayri buradan alaka. Buradası kimin evi lan? Nazlı'nın biline var. Ney? Merak ettim, içeriye bak. Oğlum şuralara kapı yapaydınız bari ya. Şuraya kapı yapaydınız. Market. Kimin marketi lan bu? Bakayım ne diyor? Bilinen. Aa bu bilinenin. Bu da Nazmi'nin marketi. Kanka siz adam sikiyorsunuz. Bak siz var ya adam sikiyorsunuz ha. Burayı yum... Oo gençler gelin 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 gelin. Gelin, güzel bir şey buldum. Daha henüz bulamadım da bu iki gerizekalı buradaysa bunlar da burada bir yerdedir evleri. Oba hocam burayı buraya bir farm yapmış. Bir kale yapmış. Anlatamam. Burası kimin kanka? Oo burası bilinenin. Bilinen evini buldum. Klan odanızı buldum. Abi piston lava gitsin mi? Gitsin kanka. Kanka burayı patlatabilir miyim? Hoca. Burayı patlatabilir miyim kanka? Çık, çık lan mı? Kanka bak köpeklerinizi öldürürüm. Bak hepsi de oturuyor zaten. Yani savunmasızlar, anlatamam. Tamam burası kimin? Hop hop. Kanka burası gözetleme kulesi mi amına koyayım? Burası ne? Saldırılar için gözetleme kulesi mi yapıyorsunuz? Hı? Burası güzel olmuş ama elinize sağlık. Ha ben daha güzelini yaparım da siklemiyorum fazla oyunu, biliyor musun? Nasıl da kapanacak sunucu diyorum. Oo hocam Batı Reis size var ya şey çekmiş ya. Size güzel şey çekmiş. Var ya. Güzel bir alan vermiş ya. Buranın vergisini ödüyor musunuz? Kirasını, vergisini, cartını, curdunu. Lan bu ev benim. Lan bu evi ben gösterdim size yapmayı. Nerede olsa tanırım bu evi amına koyayım. Helal olsun kanka. Adam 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 adam. Ama evin içinde yapsaydın güzel olurdu. Yani doğru. Ben şimdi kar biyomu bulmaya gidiyorum da bu piglinlerin şeyini... Abi bir gelsin. Abinin namına. <clears throat> Geldim kanka. Efendim kanka. Ne istiyorsun? Kimi istiyorsun? Nasıl istiyorsun? Alttan mı istiyorsun? Üstten mi istiyorsun? Önden mi istiyorsun? Arkadan mı istiyorsun? Ne istiyorsun amına koyayım? Nazmi oğlum. Sen benim bir şey diyeceğim. Klanındaki adamı mı öldürdün az önce? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Adama adam adam dayı siker atar lan. Adama adam adam dayı siker atar oğlum. Ne dedim ben sana? Şımarmayacaksın demedim mi? Bilinen nerede? Çabuk bana bilinenin yerini söyle. Lan bir siz mi akıllısınız? Bu sunucunun akıllısı siz misiniz oğlum? He? Bu sunucusunun akıllısı siz misiniz? Şımarmayın. Kilit komutunu herkes kullanabiliyor. Oğlum sadece dedim ki amına... Ya tamam şımarmayın. Şımarmayın abi. Kullanmayın şu komutu. Bak var ya yemin ediyorum amına korum lan. Kanka bir tek akıllı benim yani. Kimsiniz lan siz? Adam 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 siker atar. Kanka bana saldırıyorlar amına koyayım. Ben in lan tepemden. E ne oldu kanka? Oğlum sen hayırdır lan? Beni mi öldürebileceksin? Manyağa bak ya. Adam beni öldürmeye kalkıyor amına koyayım. Da bir şey diyeceğim. Hayırdır lan? Piçler beni mi öldüreceksin? Oğlum sunucuda herkes bana düşman oldu. Evden dışarı çıkmak bana haram oldu amına koyayım. Harbi evden dışarı çıkmak bana haram oldu. Bilinen kanka. Hadi bak ben sizi uyarmaktan sıkıldım kanka. Tamam mı? Karışmayın amına koyayım. Bir de şu klanımı inşa edeyim ben. Bir karışmayın amına koyayım. İnsan gibi uyarıyorum. İnsanlıktan anlamıyorsunuz. Kanka sen diğer uçtan başla da şunu bitirek lan hep beraber. A amına am, a, anan anan yani. <laughs> Anan analar ana ana anan yani anlatabildim mi? Herkes anasının kuzusudur yani. Hoş geldin kanka. Bak tam bu.
Yanından gider o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani. Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim.
<laughs>
Yanından gider o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen.
Sen kanka.
Hep anan senin olacak.
Az önce aşağıya bak dediğimde olduğum hal bu. Ne istiyorsun kanka? Sabahtan beri bir şeyler yazıyorsun. Baturay gel buraya. Ya kanka. Sana girsin o, tamam mı? O sana kanka bir saniye. Öldürmeden gömmeyek aman canlı canlı adam mı gömülür? Diri diri adam mı gömülür? Kanka bu arada Baturay seni bir tur daha aşağı indirmek lazım. Çık bakayım oradan. Oğlum bir çık lan. Lan ip, ip, lan oğlum çıksana. Heh. Allah rahmet eylesin.